Buradan geliyor. Açıyorum. <laughs> Var ya bir tane bir şey. Canlı yayın şu an popüler. Açıyorum. Aç. Aç. Of, heyecanlandım ya. Açsam mı acaba? Tamam, açıyorum.
Suratını
Buradan geliyor. Amber geliyor arkadaşlar. Buradan Amber geliyor. Açıyorum. Açıyorum. Aç. Aç. Yorumlarda birisi açma yazdı. Gördüm. Lan konuşma. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 10 tane daha yeni abone gelirse bu kutuyu açıyorum. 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 Aç. Açtım. Ya oğlum. Nasıl 5 yazarsın ya? Ya kardeşim Supercell, biz anlaşmıştık seninle 4. mega kutudan Amber çıkacak diye. Ha, Brawl Pass'tekilerini mi açıyorsun? Tamam, okey. Tamam, onlardan gelecek. Okey, tamam. Brawl Pass'teki kutular.